Radyoterapi tedavinizde doktorunuzun sizin hastalığınızın evresine veya yerleşimine göre karar verip uyguladığı farklı tedavi modaliteleri vardır. Bir rutin olarak kullanılan konvansiyonel tekniklerle yapılan tedavi yöntemidir. Bu VMAT dediğimiz volümetrik ark tedavisi ve yoğunluk ayarlı radyoterapi şeklindedir. Radyoterapinin bir diğer uygulanma şekli halk arasında nokta atışı olarak değerlendirilen stereotaktik radyosurgery dediğimiz bir tedavi yöntemidir. Tek günde verildiği zaman buna stereotaktik radyosurgery, birkaç günde verildiği zaman buna stereotaktik radyoterapi adı verilmektedir.